Merhaba değerli izleyicilerim. Paranormal Ansiklopedi serimizdeki bu videomuzda Kabala'nın sırları ve Kabala hakkında hiç bilmediğiniz bilgileri sizler için derledim. İyi dinlemeler. Kabala, gerçekliğin doğasını, evrendeki yerimizi ve ilahi olanla bağlantımızı anlamak için güçlü bir araçtır. Bu kapsamlı rehberde sizi Kabala'nın tarihi, ilkeleri, tartışmaları ve öğretileri arasında bir yolculuğa çıkaracak ve daha fazla çalışma ve keşif için size kaynaklar sunacağız. Kabala nedir? Kabala, Yahudiliğin yazılı ve sözlü geleneklerinin daha derin bir şekilde anlaşılmasını sağladığı için genellikle Tevrat'ın ruhu olarak adlandırılır. Kabala, kendi başına bir din değil, daha ziyade herhangi bir dine veya manevi yola uygulanabilecek bir dizi öğreti ve uygulamadır. Kabala kelimesi alma veya gelenek anlamına gelir ve Yahudi mistiklerin nesiller boyunca aktardığı gizli bilgiyi ifade eder. Kabala, fiziksel duyularımızla algılayabileceğimiz ötesinde gerçekliğin daha derin seviyeleri olduğunu gösterir. Gerçekliğin bu seviyelerine dokunarak kendimiz, amacımız ve ilahi olanla bağlantımız hakkında daha büyük bir anlayış kazanabiliriz. Kabala, bir kendini keşfetme, manevi gelişim ve dönüşüm yoludur. Kabala'nın tarihçesi. Kabala, binlerce yıla yayılan zengin ve karmaşık bir tarihe sahiptir. Kökenleri, Tanrı'nın ve evrenin doğasını anlamaya çalışan eski Yahudi mistiklerine kadar uzanmaktadır. Zaman içinde kabalistik öğretiler gelişerek Yahudi dünyasına yayılmış ve hem dini hem de seküler düşünceyi etkilemiştir. Orta Çağ boyunca kabalistik öğretiler Zohar ve Sefer Yedrizah gibi kitapların yayınlanmasıyla daha organize ve sistematik hale geldi. Bu metinler kabalistik çalışma ve uygulamanın temeli haline gelmiştir ve bugün hala çalışmakta ve saygı görmektedir. Modern çağda Kabala, Haham Yehuda Aşlak ve Kabala Merkezi gibi öğretmenlerin çalışmaları sayesinde her kesimden insan için daha erişilebilir hale gelmiştir. Bugün Kabala, dünyanın her yerinde, hayatın her kesiminden insanlar tarafından çalışılmakta ve uygulanmaktadır. Kabala'nın ilkeleri. Kabala'nın merkezinde gerçekliğin doğasını ve evrendeki yerimizi anlamamıza yardımcı olan bir dizi ilke ve kavram vardır.
Bu ilkeler arasında Ein Sof kavramı veya Tanrı'nın sonsuz doğası, Sefirot veya Tanrı'nın dünya ile etkileşime girdiği on nitelik ve evrenin yapısını ve manevi yükseliş yolunu temsil eden Kabalastik hayat ağacı yer alır. Kabala ayrıca hepimizin birbirimize ve ilahi olana bağlı olduğumuzu ve düşüncelerimizin ve eylemlerimizin etrafımızdaki dünya üzerinde derin bir etkisi olduğunu öğretir. Farkındalık ve niyet geliştirerek kendimizi ilahi iradeyle aynı hizaya getirebilir ve yaşamlarımıza ve dünyaya daha fazla uyum ve denge getirebiliriz. Kabala'yı çevreleyen tartışmalar. Popülerliğine ve etkisine rağmen Kabala tarih boyunca tartışmalara konu olmuştur. Bazı akademisyenler ve dini liderler Kabala'yı ezoterik ve mistik olmakla ve geleneksel Yahudi öğretileriyle uyumlu olmamakla eleştirmişlerdir. Diğerleri ise Kabalistleri bilgilerini kişisel kazanç sağlamak veya başkalarını manipüle etmek için kullanmakla suçlamıştır. Son yıllarda Kabala, ünlülerin kültürüyle de ilişkilendirilmiş, birçok ünlü kişi Kabala'nın takipçisi olduğunu iddia etmiştir. Bu durum, Kabala'yı modaya uygun ve yüzeysel bir uğraş olarak gören bazı çevrelerin eleştiri ve kuşkularına yol açmıştır. Kabala'nın Yahudilikteki rolü. Kabala, Yahudi düşüncesi ve uygulamaları üzerinde derin bir etkiye sahip olmuş ve Yahudiliğin temel inanç ritüellerinin birçoğunun şekillenmesine yardımcı olmuştur. Örneğin, Kabalastik tikkun olan veya dünyayı onarma kavramı, Yahudi sosyal adalet aktivizminin merkezi bir ilkesi haline gelmiştir. Kabala, aynı zamanda Yahudi dua ve meditasyonu da etkilemiş, birçok kabalastik teknik ve uygulama geleneksel Yahudi ibadetine dahil edilmiştir. Ayrıca Kabala, Yahudi metinlerinin ve geleneklerinin daha derin anlamlarını ve sembolizmini anlamak için bir çerçeve sağlamıştır. Yahudilikle olan yakın ilişkisine rağmen Kabala sadece Yahudi uygulayıcıları sınırlı değildir. Kabalastik öğretiler ve uygulamalar herhangi bir dine veya manevi yola uygulanabilir. Gerçekliğin doğasına ilişkin kabalastik öğretiler, Kabala'nın temel anlayışlarından biri, fiziksel duyularımızla algılayabileceğimiz ötesinde daha derin gerçeklik seviyeleri olduğu anlayışıdır. Kabalistler evrenin, Tanrı'nın doğasının farklı yönlerini temsil eden bir dizi ilahi nitelik veya sefirot'a göre yapılandırıldığına inanırlar. Bu sefirotlar, manevi yükseliş yolunu temsil eden kabalastik hayat ağacı üzerinde belirli bir düzende sıralanmıştır. Bu anlayışa göre sefirot ve hayat ağacı üzerinde meditasyon yaparak Tanrı'nın ve evrenin doğası ve bizim onun içindeki yerimiz hakkındaki daha derin bir anlayışı kazanabilirler.
Kabalistik öğretiler ayrıca hayatın her alanında farkındalık ve niyet geliştirmenin önemini vurgular. Buna göre kendimizi ilahi iradeyle hizalayarak yaşamlarımıza daha büyük bir uyum ve denge getirebilir ve etrafımızdaki dünyanın iyileşmesine ve dönüşümüne katkıda bulunabilir. Kabalistik hayat ağacını anlamak. Kabalistik hayat ağacı, evrenin yapısını ve manevi yükseliş yolunu temsil eden karmaşık bir sembolik diyagramdır. Ağaç, üç sütun boyunca belirli bir düzende sıralanmış on sefirot veya ilahi nitelikten oluşur. Her sefirah, Tanrı'nın doğasının farklı bir yönünü temsil eder ve insan bedeninin ve ruhunun farklı bir bölümüne karşılık gelir. Sefirot ve onlara karşılık gelen nitelikler üzerinde meditasyon yaparak kişi kendisi ve ilahi olanla bağlantısı hakkında daha derin bir anlayış kazanabilir. Hayat ağacı aynı zamanda ruhsal yolculuğun bir haritasıdır ve her sefirah yolun farklı bir aşamasını temsil eder. Sefirot ile çalışarak ve ağaçta yükselerek sınırlamaların üstesinden gelinebilir ve daha büyük bir manevi anlayış ve içgörü elde edilebilir. Kabalastik numeroloji. Kabalastik numeroloji veya gematria, İbranice harflere ve kelimelere sayısal değerler atayan bir sistemdir. Bu sistem, her harfin ve kelimenin sayısal analiz yoluyla ortaya çıkarılabilecek gizli anlamlar ve içgörüler içerdiği inancına dayanır. Kabalastik numeroloji, İncil metninin yorumlanmasından kişisel isimlerin ve doğum tarihinin analizine kadar çeşitli bağlamlarda kullanılır. Buna göre kelimelerin ve ifadelerin sayısal önemini anlayarak bunların manevi ve mistik anlamları daha derinlemesine kavranabilir. Kabalastik astroloji. Kabalastik astroloji, kabalistik öğretilerden ve ilkelerden yararlanan bir astrolojik yorumlama sistemidir. Gezegenlerin ve yıldızların konumlarına odaklanan geleneksel astrolojinin aksine, kabalistik astroloji, astrolojik olayların manevi ve mistik sonuçlarına vurgular. Kabalistik astrologlar, astrolojik haritaları yorumlamak için kabalistik hayat ağacı ve sefirot kullanımı da dahil olmak üzere çeşitli teknikler ve araçlar kullanılırlar. Buna göre astrolojik olayların manevi sonuçlarını anlayarak kişi kendisi ve evrendeki yeri hakkında daha derin bir anlayış kazanabilir. Kabalistik şifa. Kabalistik şifa, kabalistik öğretilerden ve ilkelerden yararlanan bir şifa yaklaşımıdır. Kabalistik şifacılar, hastalık ve rahatsızlıkların manevi dengesizliklerden veya tıkanıklardan kaynaklandığına ve bu dengesizlikleri ele alarak daha fazla fiziksel ve duygusal sağlık elde edebileceğimize inanırlar. Kabalistik şifa teknikleri dua, meditasyon, görselleştirme ve enerji çalışmasını içerebilir. Buna göre kişi, sefirot ve kabalistik yaşam ağacı ile çalışarak sağlık sorunlarının manevi kök nedenlerini belirleyip ele alabilir ve daha fazla esenlik ve canlılık elde edebilir.
Kabala ve maneviyat. Kabalacılara göre Kabala, manevi pratiğimizi ve anlayışımızı derinleştirmek için güçlü bir araçtır. Gerçekliğin daha derin seviyelerine dokunarak kendimiz, amacımız ve ilahi olanla bağlantımız hakkında daha büyük bir anlayış kazanabiliriz. Kabala ayrıca yaşamlarımızın manevi boyutlarını anlamak ve manevi pratiğimizi günlük yaşamlarımızın tüm yönlerine entegre etmek için bir çerçeve sağlar. Farkındalık ve niyet geliştirerek ve kendimizi ilahi iradeyle hizalayarak kendimizi ve etrafımızdaki dünyayı dönüştürebiliriz. Kabala üzerine daha fazla çalışma için kaynaklar, Kabala hakkında daha fazla şey öğrenmekle ilgileniyorsanız, anlayışınızı ve pratiğinizi derinleştirmenize yardımcı olacak birçok kaynak mevcuttur. Bunlar arasında kitaplar, kurslar, atölye çalışmaları ve çevrim içi kaynaklar yer alabilir. En popüler ve saygın kabalistik öğretmenler ve kuruluşlardan bazıları Kabala Merkezi, Bnei Baruch ve Haham Yehuda Aşlak'ın çalışmalarını içerir. Nitelikli öğretmenler ve kaynaklar arayarak bu kadim mistik geleneğin gizli sırlarını açığa çıkarabilirsiniz. Kabala, güçlü ve dönüştürücü bir manevi gelişim ve idrak yoludur. Gerçekliğin daha derin seviyelerine dokunarak kişi kendisi, evrendeki yeri ve ilahi olanla bağlantısı hakkında daha büyük bir anlayış kazanabilir. İster Kabala'da yeni olun, ister yıllardır çalışıyor ve pratik yapıyor olun, her zaman öğrenecek ve keşfedecek daha çok şey vardır. Umarım bu kapsamlı rehber size Kabala'nın tarihi, ilkeleri, tartışmaları ve öğretileri hakkında daha derin bir anlayış sağlamıştır. Kabala'ya açık bir zihin ve açık fikirlilikle yaklaşarak ve kaynaklar arayarak bu kadim geleneğin gizli sırlarını açığa çıkarabilir ve bunları manevi anlayışınızı geliştirmek için kullanabilirsiniz.